Efendim merhabalar, tam evden çıkıyordum, hemen çıkmadan Access sorularından birkaç soru daha soracağım. Gününüzü güzelleştirmeye çalışacağım. Ondan sonra derse gideceğim inşallah. Bugün bu zamana kadar yapmadığınız neyi farklı yaparsanız kendinizi çok daha iyi hissedersiniz. Hepimiz en iyi versiyonumuzda yaşasaydık açığa neler çıkardı? Bundan çok daha iyisi nasıl olur? Başka hangi sorularda buluşursak alanımız, ruhumuz, hayatımız çok daha ferah, zengin, mutlu, iyi olur. Bunun için neler mümkün diyelim. Bugün hangi katkıyı olabilirsiniz kendinize ve çevrenize? Hep birlikte bugünün hediyelerini de soralım. Bugünün bana ve takipçilerime hediyeleri neler? Alan hızında kolaylıkla görüp almamız, daha farkında yaşamamız için kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla neler mümkün? Başka hangi sonsuz ve sınırsız olasılıklar var? Bugüne kadar görmeyi reddettiğimiz başka hangi seçenekler bizimle? Hangi mucizeler bize akar? Bunların kolaylıkla gelmesi için de ben ne sorabilirim şu anda?